Geceleri kolay uyuyamıyor musunuz? Yıllar önce aldığınız kararları bile düşünüp acaba o gün farklı bir karar alsaydım nasıl olurdu diye düşünüp duruyor musunuz? Zihninizde bu düşüncelerle ve bir mahkemeyle mi yaşıyorsunuz? O zaman siz oyun teorisinin bir neferisiniz. Üzülmeyin çünkü bu size has bir durum değil. İnsanlığın içinde bulunduğu durumda alınan kararların bireysel ve toplumsal faydalarının olup olmadığı hep değerlendirilmiştir. Hatta bununla ilgili yapılan araştırmalarda bir teori bile ortaya atıldı. Bu teorinin adı oyun teorisi. Peki nedir bu oyun teorisi? Bilmek ister misiniz? Oyun teorisi adından da anlaşılacağı üzere bütün hayatın bir oyun olduğunu ortaya koyuyor. Teorinin adında oyun kelimesi geçince bu teoriyi ciddiye almak bizim için biraz zor oluyor belki. Ancak bu teoride alınan bütün kararların bireysel ve toplumsal çıkarları olduğu, faydaları olduğu açık bir şekilde ortaya konuyor. Bu teorinin ilk örnekleri insanlık tarihi kadar eski aslında. Çünkü insanlık tarihinde yaşanan ilk savaşlarda bile bu teorinin izlerini görebiliyoruz. Nasıl mı? Örneğin savaş alanında olduğunuzu düşünün. Elinizde bir mızrak, en ön safta yer alıyorsunuz. Karşınızda düşman askerleri var. Birazdan çok büyük bir çatışma yaşanacak ve büyük ihtimalle en ön saftaki askerler savaş kazanılacak olsa dahi hayatını kaybedecekler. Kendinizi en ön saftaki bir asker olarak düşünün. Hayatınızı kaybetmeyi riske alır mıydınız? İşte bu noktada oyun teorisi devreye giriyor. Çünkü eğer en ön saftaki askerler bu düşünceye kapılıp savaş alanını terk ederlerse diğer askerler de terk edebilir. Hatta bütün askerlerin aynı düşünce içinde olduğunu bile düşünebiliriz. Bu durumda askerler savaş meydanından çekilecek ve karşı tarafın askerleri galip gelecektir. Bu da toplumsal olarak bütün ülkenin ele geçmesine ve aslında o kaçan askerlere de zarar vermesine neden olacaktır. Bu nedenle de oyun teorisinde bireysel çıkarlar gözetildiği kadar toplumsal çıkar da gözetilir. Savaş alanında en öndeki askerlerin savaşmasının ve kaçmamasının sebeplerinden biri oyun teorisidir aslında. Oyun teorisi bilimsel olarak ilk kez bin dokuz yüz kırk dört yılında Neumann ve Morgenstern isimli iki bilim adamı tarafından ortaya atıldı. Bu ikilinin yazmış olduğu The Theory of Game and Economic Behaviors, yani Oyun Kuramı ve Ekonomik Davranışlar isimli kitapta zero sum olarak ifade edilen birinin kazanıp diğerinin kaybettiği oyunlarda bir denge bulma, iki tarafın da yararlı çıkacağı bir denge bulma üzerineydi. Bu teorinin ortaya atılmasından sonra aslında ekonomiden siyasete, futboldan müziğe kadar hemen her alanda oyun teorisi kullanılmaya başlandı. Çünkü herkesin kazançlı çıkacağı bir çözüm her durumda herkesin faydasınaydı.
Oyun teorisiyle ilgili yapılacak araştırmalarda karşınıza çıkacak ilk örnek Prisoner's Dilemma olacaktır. Yani mahkum ikilemi. Bu durumda bir suç var ve iki tane şüpheli var. Bu iki şüpheli yakalandıktan sonra iki ayrı odaya konuluyor polis tarafından ve ikisine de aynı teklif yapılıyor. Eğer suçunu itiraf ederse bir yıl hapis yatacak, bu durumda arkadaşı on yıl hapis yatacak. Ancak eğer ikisi de itiraf ederlerse beş yıl hapis, hapis cezası alacaklar. Peki hiçbiri itiraf etmezse, ikisi de susarsa ne olacak? İkisi de birer yıl hapis cezası alıp kurtulacaklar. Aslında bu durumda eğer taraflar birbirleriyle konuşmuş olsalardı, yani bir etkileşim söz konusu olsaydı aralarında, seçecekleri tercih tabii ki susmak olurdu. Fakat böyle bir durumda genellikle ya o itiraf ederse korkusuyla itiraf etmenin mantıklı olduğu ortaya konuyor. Halbuki oyun teorisine göre bu hiç de doğru değil. Böyle bir durumda her iki mahkumun da en az cezayı alacağı seçenek bize oyun teorisinin denge noktasını verir. Bu denge noktasını ortaya çıkaran ise John Nash'tir. Kendisi Neumann ve Morgenstern tarafından ortaya atılan oyun teorisini kavramış ve bunu daha çok geliştirmiştir, bir ileri noktaya taşımıştır. Hatta bu çalışmasıyla da bin dokuz yüz doksan dört yılında Nobel Ekonomi Ödülünü aldı kendisi. John Nash'in Nash dengesi adını verdiği bu denge noktasına göre taraflar birbirleri için hem kendileri hem de toplumsal içinde bulundukları topluluklar için en faydalı kararı vermek için bir denge noktası bulmalılar, bulmalıdırlar. Ve bu denge noktası etrafında şekillendirmeleri gerekir. Oyun teorisinin el, e, sonuçlarını ortaya çıkarabilmek için. Böyle bir durumda her iki mahkumun da en faydalı sonuca ulaşabilmesi için yapması gereken şey susmaktır. Ve işte bu da oyun teorisinde denge noktasını ifade eder. Bu denge noktasını bulan kişi ise John Nash'tir. John Nash, Neumann ve Morgenstern tarafından ortaya atılan oyun teorisini geliştirmiş ve ortaya koyduğu sistemle bin dokuz yüz doksan dört yılında Nobel Ekonomi Ödülünü almıştır. Nash dengesi adını verdiği bu denge noktasına göre taraflar her iki tarafın da topluluğun da faydasına olacak noktayı bulmalı ve fayda grafiğinde bu nokta etrafında şekillendirmelidirler hareketlerini, tutumlarını, tavırlarını. Bu noktadan sonra inanılmaz bir büyüme göstermiştir oyun teorisi. Çünkü John Nash sayesinde oyun teorisinin aslında her alanda, ekonomide, siyasette, futbolda, müzikte kullanılabileceği ortaya konulmuştur.
Mesela yere çöp atmak gibi bir eylem düşünün.
Hatta oyun teorisi aslında hayatın tam da ortasındadır. Hepimizin hayatında oyun teorisine yer var. Nasıl mı? Şöyle.
Bu eylem oyun teorisinin mantığına tamamen zıt. Çünkü hem bireysel hem de toplumsal çıkarlara açıkça zarar verebiliyor. Böyle bir durumda çöpe yer atan insanlara bu teoriyi anlattığımızda onlardan gelecek tepki belki herkes atıyor kardeşim olacaktır. Ancak bu böyle değil. Oyun teorisini hayatımızın başka alanlarında da kullanabiliriz. Örneğin grup çalışmalarında özellikle fazlaca kullanılabilecek bir model. Çünkü grup çalışmasında bireysel çıkarınıza odaklanırsanız ya da hiç çalışmamayı seçerseniz muhtemelen grubun tamamına zarar verecek davranışlar içine girersiniz. Okulda mümkündür böyle bir grup çalışması veya iş yerinde girdiğiniz bir grup çalışması içinde de geçerli. Ya da ikili ilişkilerinizde, sevgilinizde, partnerinizde, eşinizde bile uygulayabilirsiniz oyun teorisini. Bir karar alacağınız zaman hem kendinizin hem de eşinizin, sevgilinizin, partnerinizin faydasına olacak bir karar alır. Böyle bir denge noktası bulursanız her durumda her ikinizin de mutlu olacağı bir seçim yapmış olursunuz. Kısacası oyun teorisi hayatın ta kendisi aslında. O zaman hadi biraz oyun oynamaya gidelim. İlerlemeye devam ediyoruz. Adım adım.